Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde çok güzel döner yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Döner yapmak için 900 gram kadar antrikot et kullandım. Gördüğünüz gibi buzluktan çıkardım. Bir tık buzu çözülmüş oldu. Tam olarak çözülmedi aslında. Etimizin buzu çözülmeden doğrayalım. Kolay ve ince doğramamız için bu şekilde yapmamız gerekiyordur. İnce ince. Bu şekilde etlerimizi gördüğünüz gibi ince ince doğrayabiliriz. Buzu çözülmeden yaparsak kolay elde edebiliriz. Hepsini aynen bu şekilde doğrayalım. Etimizin hepsini bu şekilde gördüğünüz gibi doğramış olduk. 3 diş sarımsak ekleyelim. Etimizi pişirirken sarımsak yoksa da soğan ekleyip pişirirseniz daha da lezzetli olacaktır. Etimizi kendi suyunda kısık ateşte pişirmemiz gerekiyordur. Suyunu salacaktır. Salan suyunu da tamamen çekene kadar kısık ateşte yavaşçadan pişirelim. Önceden tuz eklemiyoruz. Tuzu, yağını en son eklememiz gerekiyordur. Etimiz neredeyse pişti. Gördüğünüz gibi bir çatalla da göstereyim. Görüyorsunuz. Baharat olarak biraz tuzla karabiber ekleyelim. Bir yemek kaşık dolusu da tereyağı. 2-3 dakika pişirelim. Tereyağımız erip etimize güzelce karışsın. Gördüğünüz gibi harika oldu.
Bu şekilde dönerimizin eti de hazırdır. Altını kapatalım. Dönerimizin içine koyacağımız malzemeler bunlardır. 2 tane domates, bir orta boy kuru soğan, biraz turşu, maydanoz, marul ve taze nane kullandım. Bunları güzelce doğrayalım istediğimiz şekilde. Malzemelerimizin hepsini doğramış olduk. Taze nane, maydanoz, kuru soğanımızı susam ekleyip bir güzel karıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlamış olduk. İsterseniz dönerinizi soslu yemek isterseniz sos da yapabilirsiniz. 2 tane domatesi güzelce rendeleyip biraz yağda pişirmeniz yeterlidir. Domates yoksa da salçayla da yapabilirsiniz. Tandır lavaşı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzeldir. Lavaşımızın iç kısmını etimizin üstüne kapatalım. Bu şekilde. Lezzeti geçsin. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Dönerimizi hazırlayalım. Biraz marulumuzdan koyalım. Sumaklı soğan karışımımızdan koyalım. Dönerimizin etinden koyalım. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Sos olarak ketçapla mayonez koyuyorum. İstediğiniz sostan kullanabilirsiniz. Her iki tarafını içe doğru kıvırıp dönerimizi saralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hepsini aynı bu şekilde yapalım. Bu şekilde dönerimizi de hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Mutlaka deneyin. Çok seveceksiniz. O kadar da lezzetli. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.